Neredeyse tüm dünya bir oldu, koronavirüsüyle savaşıyor. Bu virüs öyle bir şey ki hiçbir şey dinlemiyor. Türkiye'ye kadar gelen bu virüs iki can aldı bile. Bunun üzerine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan üç hafta evde kalın çağrısı yaptı. Vakit biz Türk insanıyız, bize bir şey olmaz demenin vakti değil, vakit evde kalmanın vaktidir.
Bu ihtiyaçlar var. Onun için çıktım, hemen döndüm gidiyorum işte. Yarım saat olmadı.
Evden çıkma yasağı olmadığı sürece işime gitmek zorundayım. Ben sürekli böyle <laughs> geziyorum.
Mecbur işe gidiyoruz. Evde durarak dezenfektan, kolonya, spreyimiz var öyle basmalı. Onlarla.
Bizler de aslında risk grubundayız. Sürekli sokaklardayız. Kendimizi maskelerle ve mikrofonlarımızı sürekli dezenfekte ederek koruyoruz.
E biz emekliyiz. Ne yapacağız? Evde bütün gün otur otur. E çıkmayız. E kurallara da uymamız gerekir. Kendim ben biraz gezmeyi severim yani. Böyle havalar açık olduğu zaman e, evimin çevresinde dolaşıp eve geleceğim.
Ben görevliyim. Onun için kalamıyorum. İş yerine ama devamlı şey yapıyorum. Dezenfekte ediyorum. Devamlı yıkıyorum, şey yapıyorum. Kendimi o şekilde koruyabiliyorum.
Uyumak zorundayız. Tabii uyuyacağız. Şu anda bak alışveriş yaptım. Son turları yapıyorum. Son tekne kazıntısı. <laughs> Korum böyle bu şekilde. Her şeyden önce hiçbir zaman dışarı çıkmamak gerekli. Ama mecburen işte genel ihtiyaçlar buluyor. Mecburuz yani.
Uyumak istiyorum. Uyumaya çalışacağız ama şartlar biraz bunu göstermiyor. Malum iş için dışarıdayız. Hayat da devam ediyor bir yandan. Evde kalsak ne yiyip içeceğiz, kirayı nasıl ödeyeceğiz? Evde kalmadıktan sonra hastalık riski devam ediyor. Yani inşallah uyuyacağız bir şekilde ama bakalım. Nasıl görüyorsanız. Yani fazla bir tedbir alamıyoruz. Maske takalım dedik. Maske takmanın çok bir koruma yöntemi olmadığı söylendi. Eldiven taksak zaten yüzeylerden her türlü temasımız illa alıyor. E, sürekli şemsiye taşıyorum, çantaya temas ediyorum, bir şeylere dokunuyorum. Olduğunca insanlarla e, sosyal mesafemi korumaya çalışıyorum. Otobüste yan yana oturmamaya çalışıyorum. Boş metroda ayakta gitmeye çalışıyorum. Bu şekilde korumaya çalışıyorum.
Ama korkuyorum da <laughs> o yüzden takıyorum. Ha, kontur koydum da olsun, o yüzden.
Sonra eve mi gideceksiniz?
Evet, şimdi eve gideceğim.
E, uymak zorundayız çünkü bu hastalığın yayılmaması için evde kalmamız gerekiyor. Fakat bizim de eve ihtiyaçlarını karşılamamız için çalışmak zorundayız. Dışarıda insanlar yok. Vergi borçlarımız var. Bankaya borçlarımız var. Onları ödemek zorundayız. Yani zor durumdayız yani. Bu hastalığın üstünden gelmek için mecburen e, bu evde kalma çağrısına uymak zorundayız. Fakat esnaf olarak çok zor durumdayız yani. Tüm esnaflar sıkıntı çekiyoruz şu anda.
İşlerimiz zaten durgundu. Şimdi önümüzde Ramazan geliyor. Daha da durgun olacak işler. Ne yapacağımızı bilemiyoruz yani. Çok zor durumdayız yani. Yani daha iyi tedbirler alınırsa bizler için çok memnun oluruz yani. Çok zor durumdayız yani. Çarşıda insan yok. Sadece çarşıda esnaflar var.
Biz merak ettik Bursa bu konuda ne kadar duyarlı ve görünen o ki Bursa bu konuda mecbur kalmadıkça sokağa çıkmıyor.